Evet sevgili 5. sınıf öğrencileri, kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri konumuza geldik. Şimdi kesirlerle toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken iki tane maddeye ayırdım arkadaşlar ben bunu. Birincisini paydalara eşit ise, ikincisine de paydalar eşit değilse başlığını koydum. Şimdi paydalar eşitse ne oluyor ve paydalar eşit değilse ne oluyor? Bununla alakalı birkaç tane örnek verelim. Sonra örneklerimizi çoğaltarak sizin pekiştirmenizi sağlayacağım. Şimdi eğer ki arkadaşlar paydalarımız eşit ise mesela örnekte gördüğünüz gibi 11'de 4 ile 11'de 3'ün toplamı kaçtır? 11'lere dokunulmaz. Yani ortak payda. Paydaya yine yazılır. Sonra 4 artı 3. 4 ile 3'ün toplamı kaçsa pay kısmımıza yazılır. Bitti mi hocam? Bitti, bu kadar. Mesela 17'de 12'den 17'de 9'u çıkarmış. Bu kez çıkarma işlemi yine paydamız 17 olarak kalır. Ortak payda yazılır arkadaşlar. Evet hocam. Sonra 12'den 9'u çıkartırız. 12'den 9'u çıkartırsak da kaç kalacaktır? 3 kalacak. Yani 17'de 3. Bitti mi? Bitti, bu kadar. Şimdi gelelim ikinci kısma. Eğer ki paydalar eşit değilse ne yapılır peki hocam? Şimdi bakarsınız büyük sayı eğer küçük sayının katıysa eğer arkadaşlar küçük sayıyı genişleterek büyük sayıyı elde etmeye çalışırsınız. Nasıl yani hocam? 10 5'in katı. Kaç katı? 2 katı. 2 ile şu kesimizi genişletiyoruz. Şimdi 3 bölü 10'u aynen yazıyorum. Bakın birinci kesimi aynen yazdım arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Artı. Şimdi bunu genişletiyorum. Neydi? 2 ile 2'yi çarptım. 4 genişletme kuralımız. 2 ile 5 çarptım. 10. Evet, neye benzettik? İlk konumdaki paydalar eşitse konumuna benzettik. Bakınız sevgili gençler. Paydamız olan ortak 10'umuzu yazdım. 3, 4 daha 7. 7 bölü 10 ya da 10'da 7 olarak bulmuş oldum. Çıkarma işlemini örnek verecek olursak şimdi 24'ün 5'i, 24'ün katı mı? Katı. Kaç katı? 5 katı. 5 ile genişletiyoruz. Bakın 14 bölü 20'yi yazdım aynen. Sonra 5'i bir 1 ile çarptım payımla genişletme kuralı gereği. Bir de 4 ile çarptım. 4 kere 5 20. Şimdi paydalarımız yine aynı oldu. Birinci konuma getirdik arkadaşlar. Ortak paydamı yazıyorum 20. 14'ten de 5 çıkartırsam kaç kalacak? 9. Peki hocam soru şu şekilde gelirse mesela 4'te 3 artı 5'te 2 işlemin sonucu kaçtır şeklinde gelirse ne yapacağız biz burada? Arkadaşlar burada da çaprazlama yöntemi dediğimiz yöntemi kullanabilirsiniz. Nasıl yani? 4'ün altına 5, 5'in altına 4'ü yazarak paydalarınızı eşitlersiniz. Bakın şimdi genişletiyorum. Birinci kesimim ne olacak? Birinci kesimimiz 4 kere 5 20, 5 kere 3 15. Artı 4 kere 5 yine 20, artı 4 kere 2 8. Bakınız ortak paydan buldum. Kaç oldu? 20. 15'te 8'i topladım. Kaç oldu? 23. Eğer ki bunu tam sayılı kesir olarak istiyorsa bakınız 20. Neydi? 23'ün içerisinde 20 kaç defa var? 1. 1'i tam kısmı yazdık. 1 kere 20 20. 23 olması için buraya kaç gerekiyordu?
3. 1 tam 20'de 3 şeklinde de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bunu düzenleyebilirsiniz. Yani buradaki olayımız bu kadar basit. Payda eşitleme dediğimiz yöntem bu kadar basit arkadaşlar. Peki hocam biraz daha karışık gelirse ya da daha zorlayıcı soru gelirse nasıl? Nasıl yani? İşte 12'de 7, işte eksi 4'te 3 artı 3'te 2 şeklinde. Şunu artı yapalım. Diğerini eksi yapalım arkadaşlar. Daha rahat olsun. Şu şekilde olsun. Ne yapacağız burada? Şimdi bakınız arkadaşlar. 12 4 ve 3'ün katıdır. O zaman ne yapacağım ben bunu? 4'ü bir sayıyla çarpıp 12 elde edeceğim. 3'ü bir sayıyla çarpıp 12 elde edeceğim. Ki bu sayıların kaç olduğunu çok iyi hepimiz biliyoruz. Şimdi bunu genişlettiğiniz zaman, şimdi bakınız 12'de 7'yi aynen yazıyorum. İlk kesin dokunmuyorum bu. Çünkü bu 1 ile genişletilmiş gibi düşünüyoruz. Artı 3 ile genişletirsem 9, 3 ile genişletirsem 12. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12. Eksi 3 kere 4 12, 4 kere 2 8. Bakınız ortak paydamız 12 oldu. Sonra sırayla gideriz. Soldan sağa doğru işlem üstünlüğü yoksa soldan sağa doğru gidiyorduk. 7, 9 daha 16, 16'dan 8 çıkarsa 8 kalıyor arkadaşlar. 8 bölü 12. Hatta en sade halinde isteyebilir mi bizden? En sade halinde bakınız yazıyorum. Her ikisi de ister 2'ye bölerek gidersiniz, isterseniz de bariz belli bu. Hocam 4'e bölünüyor. 4'e bölersem 12, 3. 4'e bölersem 2. En sade halinde şıklarda verebilir arkadaşlar. 3'te 2 şeklinde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şimdi konuyla alakalı örnekler çözelim birazcık. Daha iyi pekişmesi adına. Şimdi arkadaşlar bakınız. Aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. <clears throat> Paydalarımız eşit A şıkkında. Ortak paydamı yazarım 15. 3 ile 2'yi toplarım 5. Paydalarımız aynı çıkarma işleminde. 12'den 3 çıkartırsam 9. Şimdi hocam peki tam sayılı kesirlerde ne olacak bu? Şimdi tam sayılı kesirlerde toplama işlemi, çıkarma işlemi fark etmez. Eğer ki yapabiliyorsanız tam kısımları toplayarak işleminizi yapabilirsiniz. 3, 1 daha 4 tam 8'de 4, 1 daha 5 şeklinde yazabilirsiniz. Eğer ki işlemde sıkıntı yaşayacağınız. Sıkıntı hocam nasıl yaşanır? Nasıl yaşanır? İşte bu bir tam sayılı kesirdir. Ama öyle bir sonuç bulmuşsunuzdur ki siz tam sayılı kesir tanımına uymuyordur. Nedir? Bir tam sayı yani doğal sayı ile bileşik kesirden oluşmuştur. O zaman onu çevirmeniz gerekiyor. Nasıl çeviriyorduk? İşte bununla bunu çarpıyorduk. Tam kısımda paydayı çarpıp payla toplarsınız. Sonra tekrar dönüşüm yaparak arkadaşlar işlemlerinizi Bulabilirsiniz. Şimdi buraya baktığınızda ise burada ne yapabilirsiniz hocam çıkarma işleminde? Şimdi burada farklı bir yöntem deneyelim arkadaşlar. Verilen sayıyı bileşik kesir çevirelim. 6 kere 10 60, 6 daha 66 bölü 10. Eksi 3 kere 10 30, 4 daha 34 bölü 10. Bakın paydalarımız aynı olduğu için 66'dan 34'ü çıkararak ben işlemime ne yapabilirim? Ulaşabilirim. 66'dan 34 çıkarttığım zaman 32 kaldı. Şimdi bunu da hocam tekrar tam sayılı kesir olarak isterse bizden isteyebilir. Hiç problem değil. 32'nin içerisinde 10 kaç defa var? 3. 3 kere 10 30. 32 olması için ne olması gerekiyor? 2 tam. Yani 3 tam 2 bölü 10 şeklinde bulursunuz sevgili gençler. Ki ben yoğun olarak bu yöntem kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. İsterim arkadaşlar. Neden? Çünkü karışıklığa mahal vermemeniz için, tam ve doğru sonuçlar elde edebilmeniz için. Şimdi D şıkkına gelip baktığınızda 2 tam 5 bölü 11'den 4 bölü 11'i çıkartın diyor. Şimdi ben bunu yine çeviriyorum bakın. 2 ile 11 çarptım 22. 5 daha 27 bölü 11'den 4 bölü 11'i çıkartıyoruz. 11'de 10, 27'den 4 çıkartırsam arkadaşlar kaç kalacak? 23. Bakın 23 bölü 11 olarak sonucumuza ne yaptık? Ulaşmış olduk. Yine çevirebilirsiniz arkadaşlar bunu da. Onu unuttum söylemeyi. 2 kere 11 22. 2 tam 1 bölü 11 şeklinde de sonucunuza ulaşabilirsiniz. Bakın sonuçları çevirmede hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer ki çevirmeleri tam sayılı kesirden bileşik kesire ya da bileşik kesirden tam sayılı kesire çevirmeyi düzgün biliyorsanız arkadaşlar hiçbir problem yaşamazsınız. Emin olabilirsiniz bu noktada. Şimdi paydalarımız eşit değilse onlarla alakalı biraz örnek verelim arkadaşlar. Mesela H şıkkında. Bakın gördüğünüz gibi birisinin paydası 12, diğerinin paydası 4. Ben 4'ü 3'te genişletirsem bu arkadaşımız ne olur? 12'de 3 olur. 12'de 3 ile 12'de 3'ü toplarsam 12'de kaç olur? 6. Hatta en sade halini derse her ikisi de 6'ya bölünür arkadaşlar. 1 bölü 2 şeklinde de bulabilirim. Mesela N şıkkına bakalım arkadaşlar. N şıkkında bakın paydası birisi 5, birisi 25. Şimdi bundan bu çıkamaz. Çıkabilmesi için sizin paydalarını eşitlemeniz gerekiyor. Bunu 5 ile genişlettiğiniz zaman burası 25 oldu. Burası da 5 kere 7 35 bölü 25. 35 bölü 25 yani paydalarımız eşitlendi artık. 35'ten 18'i çıkardığım zaman elde ettiğim sonuç olacak sevgili gençler. O da 17 bölü 25 olacak. Şimdi O şıkkına bakalım. Şimdi hem tam sayılı bir kesir var. Şimdi hocam tam kısımları toplasam ben. Topla 4, 3 daha 7. Burayın diğer kısmını nasıl yapacağım? Diğer kısmı yapabilmen için şunu 5 ile genişletmen gerekecek. Neden? Çünkü paydamız bakın 10. 5 kere 2 10. 5 kere 1 5. Şimdi tam kısımları topladık. 5 artı 1 ne olacak? Pay kısmımız 6 bölü 10 olacak sevgili gençler. Bir de çıkarma işlemi yapalım. Hocam <clears throat> şimdi bunu 2 ile genişletirsem ben 6'da 2 oldu. Paydalarımız eşitlendi artık. 8 tamdan 2 tam çıkartırsam 6 tam. Şimdi bunu da diğer yöntemle yapalım. Belki o yöntemle yapmak isteyen arkadaşlarınız olur. 5 eksi 2 3 bölü 6 şeklinde yapsak hocam olur mu? Olur. Ya da bunu bileşik kesre çevirip bileşik kesre çevirdikten sonra çıkarma işlemini yapsak, paydalarını eşitlesek olur mu hocam? Yine arkadaşlar olur. Yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir yöntemdir diyorum sizlere. Şimdi bakınız, bir tam sayı ile bir kesri toplarken nasıl işlem yaparız? Bakınız. Paydalar eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. Gizli paydası 1'dir. Bunu 3 ile genişletirseniz ne olacak birinci kesrimiz? 3'te 3'ten 1 ve 3'ü toplarsan ortak paydamız 3. 3 1 daha ne oldu? 4. Ya da pratik yöntem nedir? Bununla bunu çarpın. Arada hangi işlem varsa o işlem yapın. 3 kere 1 3. 1 daha 4. 4 bölü 3 sonucuna ulaşırsınız. Bakınız pratik yöntemle yapıyorum. 3 kere 1 3. Eksi 1 kaç kalır? 2 bölü 3. 4 kere 2 8. Çarpın bakınız bunu. 8 artı 3 11 bölü 4. 6 kere 3 18. Bakın çarptım. 18 buldum. Artı 1 19 bölü 6. 3 kere 6 yine 18. 18'den 2 çıkartırsam 16 bölü 3. Hocam burada ne yapacağız? Aynı mantık. 4 kere 1 4. Bakın şurası ne oldu? 4 çarptığınız zaman. 9'dan 4 çıkarsa ne olacak? 5 bölü 4 şeklinde ne yaparsınız? Sonucunuza ulaşabilirsiniz sevgili gençler. Aşağıda verilen ikinci soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Şimdi bakın bu işlemi yapabilmemiz için bizim bir çıkış yolu bulmamız gerekiyor paydalarda. Şimdi 7 var paydada, 21 var ve 3 var. Şimdi en büyük sayıya bakıyorum 21. 21 7'nin ve 3'ünün katı mı? Evet katı. O zaman işimiz çok kolay. 7'yi 3 ile, 3'ü de 7 ile genişletirsem sanki ben işlemime ulaşır gibiyim. Şimdi genişletiyorum. 3 kere 7 burası 21 oldu arkadaşlar. 3 kere 3 9. 7 kere 1 7. 7 kere 3 21. Bakın hepsinin paydası aynen 21 oldu. Şimdi parantez içine bakıyorum. 21'de 9 artı 1 10. Eksi 21'de kaç bulduk burayı? 7 bulmuştuk. Şimdi yine ortak paydamız 21 olduğu için 21'de 10'dan 7 çıkarsa kaç kaldı? 3. Hatta ve hatta en sade halini isteyebilir. Her ikisi de 3'e bölünür. 1 bölü 7 şeklinde. Bunu ısrarla söylüyorum ki arkadaşlar, çünkü bu sadeleştirme konusu, denk kesir konusu çok fazla istenilen kıvamda pekişmez sınıflarda. O yüzden pekiştirme yolu olarak da böyle bir yöntemi seçiyorum sizler için. Şimdi B şıkkına baktığınızda ise, şimdi arkadaşlar ben şunu bir öncelikle 1 tam 1 bölü 4'ü bileşik kesre çevireyim. 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4. Artı parantez içerisinde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 12. Şimdi En büyük sayıya bakıyorum paydada. 4 var, 3 var, 12 var. 12. 12 olması için bunu 4 ile, 4'ü de 3 ile genişletiyorum. Şimdi genişletirsem bakalım. 3 kere 5 15 bölü 3 kere 4 12. Artı parantez içerisinde 4 kere 1 4 bölü 4 kere 3 12. Eksi 1 bölü 12. Şimdi işlem önceliği kuralımız nerededir? Parantez içerisindedir. Şimdi 15 bölü 12 aynen yazıyorum bakın sevgili gençler. Artı 12'de 4'ten 1 çıkarsam 3. Topluyorum 15 3 daha 18 bölü 12. Şimdi bakıyorum yine sadeleştirilebilir bir sayı. Her ikisi de hocam ya ben bunu direkt göremiyorum. 2'ye bölerek istem. Böl, 3'e böl. Yani en son birbirine ikisini de aynı anda bir haricinde bölebilecek bir sayı bulamayacaksın. Ama bunlar arkadaşlar pratiklikle alakalı işte. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar çok sizin menfaatiniz. 18'i 6'ya bölersem 3, 12'yi 6'ya bölersem 2. Bakınız 3 bölü 2 yani 2'de 3 ya da 2'de 3 şeklinde yorum yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet. Bunlarla alakalı arkadaşlar yani örnekler çoğaltılabilir. İstediğiniz kadar örnek var. Çözebiliriz. Şimdi bakın mesela bir de E şıkkının hem tam sayı hem parantez içi bir işlem olsun arkadaşlar. Bunu çözelim. Çözelim hocam. Şimdi önce parantezimizin içini bir yapalım. 2 kere 3 6, bir daha burası 7 bölü 3. Şimdi paydalarımız eşit değil. Önce şunun bir paydasını eşitleyelim. Eşitleyelim hocam. 3 artı parantez içerisinde 3 kere 7 21 bölü 9 eksi 1 bölü 9. 3 artı 21'den 1 çıkarsak 20 bölü 9. Şimdi burada şu işlemi kullanacağız arkadaşlar. Neydi? 3 kere 9. İster paydayı eşitleyebilirsiniz bakın. Payda eşitleyerek de yapabilirsiniz. Ya da pratikliğini ben hocam pratik olarak yapmak istiyorum. 3 ile 9'u çarptım. 27. Arada artı olduğu için artı 20. 27 ile 3 kere 9 27. 27 ile 20'yi toplarsam ne olacak arkadaşlar? 47 bölü 9. Bunu da tam sayılı kesire çevirsem 47'nin içerisinde 9 kaç defa var? 5. 5 kere 9 45. 2 daha koyarsam 47 cevabına ne olurum? Ulaşmış olurum. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise aşağıda verilen basit kesirlerin bir bütünden ne kadar eksik olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar bu problemlerde kullanabileceğiniz bir sistem. 5'te 3 kesirinin tamamı nedir? 5'te 5'tir. 5'te 5'ten 5'te 3'ü çıkardınız. 5'te 2. Mesela 12'de 8 kesirinin tamamı nedir? 12'de 12'den 12'de 8'i çıkartırsam 12'de kaç kalacak? 4. 25'te 13 kesirinin tamamı 25'te 25'tir. Eksi 25'te 13 çıkarırsam 25'te 25'ten 13 çıkarsam kaç kalacak arkadaşlar? 12'dir şeklinde yorum yapabilirsiniz sevgili gençler. Aşağıda verilen bileşik kesirlerin bir bütünden ne kadar fazla olduğu. Şimdi arkadaşlar bileşik kesir Neydi tanımı? Payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük olan kesirler. Demek ki benim arayacağım sayı 1 ve 1'den büyük olması gerekiyor. Şimdi böyle bir soru sorduysa bunların hepsi de tamdan büyüktür. Ne kadar büyük olduklarını da görelim. Mesela 8 bölü 3 eksi 3 bölü 3'tür değil mi bir tamımız? O zaman 3'te kaç kalacak? 5. Yani bu 5 bölü 3 hala bir tamdan daha büyük kadar bir fazlalığı var. Mesela 15 bölü 10'dan neyi çıkartacağım? 10'da 10'u çıkaracağım. Paydanın tam hali gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Bir tam çıkartıyorsunuz. 15'ten 10 çıkartırsak 5 bölü 10. Mesela 22 bölü 6'dan 6 bölü 6'yı çıkartacaksınız. Yani 16 bölü 6. Yani 6 2 kez var. 2 kere 6 12. Buraya kaç kalacak? 4 kalacak. Hatta ve hatta sadeleştirirseniz 2 tam her ikisini de 2'ye bölersiniz. 2 bölü 3 şeklinde bulursunuz sevgili çocuklar. Evet. Kesirlerle toplama ve çıkarma işlemiyle alakalı arkadaşlar karşınıza çıkabilecek olan test usulündeki sorular bunlar. Peki hocam problem tarzındaki sorulardan nasıl yol ve yöntem izleyeceğiz? Yani birkaç tane örnek vereyim. Zaten bunu bir önceki anlattığımız kıvama getirseniz işiniz çok kolay. Ne diyor mesela birinci soru? Sibel bir kitabın 18'de 11'ini okursa geriye kitabın kaçta kaçı kalır? Nedir? Biraz önce yaptık. 18'de 18'den 18'de 11'i çıkaracağız. Paydamız eşit olduğu için yazdım. 18'den 11'i çıkartırsam 7. Bitti bu kadar. Nazife parasının 20'de 18'ini harcarsa geriye parasından kaçta kaçı kalır? 20'de 20'den arkadaşlar 20'de 18'i çıkartırsam 20'de kaç kalacak? 2. Ali Kerem 10 TL'sinin bak 4 bölü 5 TL'sini harcarsa geriye ne kadar kalır? Yani 10 TL'den 4 bölü 5'i çıkartacağız. Pratik yöntem 5 kere 10 50. 50'den 4 çıkartırsam 46 bölü 5 TL'si kalmış olacaktır sevgili gençler. Mesela 5. soruya bakalım. Fatih parasının önce 18'de 4'ünü, sonra da 6'da 2'sini harcamıştır. Fatih parasını kaçta kaçını harcamıştır? Şimdi bakın bu toplama işlemi yapabilmeniz için sizin paydanızı eşitlemeniz gerekiyor. Bakıyorum büyük sayı küçük sayının tam olarak 3 katı. 3 ile genişletirsem bu arkadaşımız 18. Bu arkadaşımız da 3 kere 2 6. Bakın paydalarımız eşit oldu. O zaman ortak paydayı yazdım. 18, 6, 4 daha 10. 10 bölü 18 TL'sini harcamıştır. Kalanı sormuyor bana. Kalanı sormuş olsaydı 8 bölü 18 olarak bulurdunuz arkadaşlar. Kerime tokalarının 8'de 1'ini Ayşe'ye, 24'te 10'unu Feyza'ya vermiştir. Buna göre diyor Kerime tokalarının kaçta kaçını arkadaşlarına vermiştir. Şimdi bakınız.
24 8'in katı mı? Evet hocam 3 kat. 3'te genişletirsem bu arkadaşımız 3 payımız. Paydamız da 24. Paydalarımız eşit olduğu için 24'te 3 artı 10, 13 şeklinde yorum yaparsınız sevgili gençler. Evet. Kesirlerle toplama ve çıkarma işleminde çok zor olan bir kısım yok arkadaşlar. Yani tamamlayıcı niteliktedir bütün konular birbiriyle. Kesirlere başladığınız birim kesirlerden, kesir çeşitlerinden, denk kesirlerden, kesirleri sıralama, işte parçadan bütüne, bütünden parçaya toplama ve çıkarma işlemleri şeklinde devam eden bir silsile görüyorsunuz sevgili gençler. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.